Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün akşam vlogumuzu çekmek istedim sizlere. Bu video fikri bir anda aklıma geldi ve ben de çekmek istedim sizler için. Şu anda gördüğünüz gibi Maviş ve Boncuk kafesim içinde. Belki Maviş Bey gaza gelip çıkmak isteyebilir. Boncuk da burada. Ne oldu Maviş? Maviş'in yakışıklığı peki. Bu arada yorumlarda şey diyebilirsiniz. Kuşların suyunu işte kötü halde diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Maalesef kuşlarım suyu aşırı kötü halde, farkındayım. Ve değiştiremiyorum hiçbir şekilde. Çünkü geniş ağızda oldukları için benim için değiştirmesi, çıkarması, takması bayağı zor oluyor. Eski kafes olsa, eski kafesi zaten biliyorsunuz. Hiçbir şekilde şey yapmam, zorlanmam. Bu kafes olunca çok zorlanıyorum. Maviş, ne yapıyorsun? Bir de böyle hareketler yapıyor. Çıkacak mısın? Hemen açalım. Bakalım çıkacak mı? Ben onu elime alıyorum. O şekilde anlıyorum. Böyle elime geliyor. Bak ısırıyor şu an beni. Tamam tamam. Çıkmayacak mısın? Ben yine de kafesin kapağını açık bırakıyorum. Belki çıkabilirler diye. Bu arada boncuğun yem düşürme videosu vardı, short videosu. Hatta buraya da koyarım belki. Şu anda videoyu koydum. İzleyebilirsiniz. O videodan sonra gerçekten ama gerçekten düşürmeye başladı. Hatta kafesi yeni temizledik. Bakın şuradan anlayabilirsiniz ne kadar temiz olduğunu. Kafesi yeni temizlememize rağmen buradaki yemliği döktüm. Şimdi belki bana şey diyecek olabilirsiniz. Allah yanlış anlaşılmak istemiyorum. Yemleri az mı koyuyorsun diyebilecek olabilirsiniz. Az koymuyorum. Normal hizada koyuyorum. Ama boncuk öyle yapa yapa zaten yemler gördüğümüz gibi bitmiş, dolduracağım. Sürekli döküyor. Bu kafes bu yüzden kirli oluyor sevgili dostlar. Ve boncuk neden böyle yapıyor? Hiçbir şekilde anlamadım. Sahiplendiğim günden beri böyle yapıyor. En azından bu videoda da net bir şekilde bilgilendirme yapmış oldum. Eğer bunun bir çözümü varsa çözümünü bulayım. Tavsiyeniz varsa yorumlara yazın. Çünkü şöyle bir şey keşfettim. Kafesin şu kısmı gördüğümüz gibi yani geniş değil gördüğünüz gibi. Ama Bu tel çok geniş. Yani neredeyse parmağım giriyor. Sürekli bu yemleri döküyor. Ama hiçbir zaman şuradaki arkadaki yemleri dökmedi. Sürekli buradaki yemleri döküyor. Benim düşüncem şu. Acaba diyorum kafesin geniş tellerinden dolayı mı yapıyor diye düşünüyorum. Umarım. O yüzdendir. Bu şekilde takılıyorlar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada videoyu kapatmadan önce ufak bir uyarı yapmak istiyorum sizlere. Soru cevap videosu ve eğitim videosu serimiz bitmiştir. Sona ermiştir. Yani artık soru cevap videosu ve eğitim videoları gelmeyecektir. Eski videolarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Maviş ve Boncuk YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Umarım 5000 abone olabiliriz. Görüşürüz.